Bulutlu bir Gaziantep gününden hepinize selamlar. Bugün arkamda Citroen C3 1.2 PureTech Feel model aracımız bulunmakta. Gelin birlikte bu aracın incelemesini yapalım. Karşınızda C3. Şöyle anahtarından başlayalım. Öncelikle ön kısımdan başlayacak olursak farlarımız Citroen LED Vision Basic LED'lerimiz bulunuyor. Üstte gündüz LED'lerimiz 3 adet, halojen sinyallerimiz bulunmakta. Sis farımız bulunmuyor. Şöyle farlarını da yakayım. Şu şekilde. Şu şekilde LED, altta uzunlarımız bulunmakta. Motor kaputunu açtığımız zaman bizleri 1.2 litrelik PureTech atmosferik versiyon karşılıyor. 83 beygir güç, 118 Nm tork üretiyor. Bu motora 5 ileri manuel şanzıman içeride eşlik ediyor. Birazdan bahsedeceğiz. Burada farımız Çek Cumhuriyeti üretimi Citroen yazıyor. Genelde Citroen Peugeot ortak yazar burada.
Evet, Peugeot.
Ama bunda Peugeot'u göremiyoruz.
Bak bak.
Motor takozları Citroen Peugeot ortak şurada. Aracımız daha 4000 kilometrede. Kağıtlarımız falan burada görünüyor. Citroen Total demiş. Total'i tavsiye ettiğini görebiliyoruz buradan. Şurada bir delik gördüm ama havayı buradan mı alıyor bilmiyorum. Bilen varsa aşağı yazsın. Bu şekilde 3 silindirli motorumuz. Direkt enjeksiyonlu olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyleydi. Buradan da şu şekilde kayışlarımızı görebiliyoruz. Biraz küçük bir motor ve altta bir boşluk var. Altı bir muhafaza olmasını isterdik. Alta muhafaza koymamışlar. Buraya yalıtım da bulunmuyor maalesef. Bu olmayabilir ama alta bir muhafaza isterdik. İyi olurdu. Kaput amortisörümüz de bulunmuyor bu arada. İçeride olsa daha iyi olurdu ama dışarıda tercih edilmiş. Şerit takip kamerasını görüyorsunuz. Bu araçta şerit takip mevcut. Cam tavan bulunmuyor. Tavanda da güzel bir desenimiz mevcut. Şu kısımda siyah plastik tercih edilmiş, oldukça güzel görünüyor. Aynalarımız siyah tercih edilmiş. Piyano black. Jantlara gelecek olursak jant lastik Michelin'lerle gelmiş. 195 65 15. Bu orijinal jant kapakları değil. Arkadaşımız bunu sonradan değiştirdi maalesef. Bir hata yaptı. Aracın arka kısmına doğru geçelim. Arka tarafta halojen stoplarımız bulunuyor. Şöyle yuvarlak formda tasarlanmış. Ortası reflektör. Sol tarafta tek bir arka sisimiz var. Halojen sinyalimiz bulunuyor. Sağ tarafta geri lambamız bulunuyor. Araçta geri görüş kamerası da mevcut değil. Bagaj kısmına geçtiğimizde bagajı kumandadan açamıyorsunuz arkadaşlar. Şurada plakanın üzerinde şu kısımdan bastırıp düğmeye bastığınızda. Bagajı bir B segmenti araç için oldukça yeterli bence. Eşiğimiz oldukça yüksek. Bir bagaj havuzu bulunuyor burada. Bu bagaj havuzu büyük ihtimalle sonradan değil mi?
Sonradan evet.
Sonradan eklenmiş bir özellik. Şu yangın tüpünün ve ilk yardım kitinin boyutundan da bagajın büyüklüğünü az çok anlayabileceğinizi tahmin ediyorum. Alt tarafta da bir yedek lastiğimiz bulunuyor. Stepnemiz 185 65 15 tam boyda. Bu taraflarda yalıtım göremiyoruz. Lastiğin altında vardır büyük ihtimalle. Park sensörü sonradan taktırdın değil mi?
Aynen sonradan.
Aynen, sonradan taktırılmış bir park sensörü. Bir de alt takıma bakalım.
Bir torsiyon bağlantımız mevcut alt takımda. Egzozumuz da bu kısımda. Aracın birkaç farklı detayından daha bahsedelim. Biraz yüksek bir araç. Diğer B hatchbacklere göre bir tık daha yüksekte olduğunuzu içeride de hissediyorsunuz. Bu arada şu öndeki kromlardan da bahsedelim. Gayet güzel. Kromlar uzayıp üstten gündüz ledlerinden, alttansa normal fardan uzayarak Citroen logosunu oluşturup tekrar devam ediyor. Aracın içine doğru geçelim. Aracın içinde kapının ismi bu kısmı sert plastik. Yani komple sert plastik. Herhangi bir yumuşaklık yok. Burada 6 adet küçük delik tasarım tercih edilmiş. Bence güzel duruyor. Araca ayrı bir hava katmış. Kapı kollarımız da satin krom şeklinde. Onlar da yine aynı şekilde gayet güzeller. Burada küçük bir gözümüz var. Buraya işte bozuk para, çakmak falan koyabilirsiniz. Bir de kapıyı kapatmak için kullanabilirsiniz. Burada da oldukça küçük bir gözümüz bulunuyor. Buranın renginin böyle olması içeri ayrı bir hava katmış. Burada da hoparlörümüz bulunuyor. Şimdi aracın içine doğru geçelim. Aracın arka kısmına geçtik. Baş ve diz mesafesinden bahsedelim. Baş mesafesi 3 parmak boyutlarında, yani sınırlarda. Benim boyum 1.88. Ön koltuk bana göre ayarlı. Diz mesafem de 3-4 parmak civarlarında, sınırlarda. Biraz yüksek bir şaft tünelimiz bulunuyor. Burada herhangi bir havalandırma çıkışı yok. Kol dayamamız bulunmuyor. 3 adet başlık bulunuyor. Burada koltuklar üst kısımları deri ve başlıkları deri tercih edilmiş. Alt kısımlar ise şu kısım yine aynı şekilde deri, suni deri ve şu kısımlar kumaş tercih edilmiş. Bence gayet güzel olmuş. Burada 2 adet de gözümüz bulunuyor. Ön kısmına yavaştan geçelim. Önce bir kapı hissiyatından bahsedeyim. Kapı hissiyatlarımız arkaya göre gayet iyi. Şu farımızı bir kapatalım, ötmesin. Ön kapıda yine aynı şekilde sert plastik devam ediyor. Burada arkada 3 tane olan hava kabarcığı tasarımı burada 4 tane olarak devam etmiş. Şurada kol dayamak için güzel yapay suni deri bir kısmımız var. 4 cam otomatiğimizin kumandaları burada. Bir tutmak için oldukça güzel ergonomik tasarımlı bir kapı kolu dizayn edilmiş. Bu arabadan başka bir araçta böyle güzel bir kapı kolu <laughs> gördüğümü düşünmüyorum. Yani gayet güzel yapay deri. Burada da yine gözümüz bulunuyor. Açık renkte tercih edilmiş. Gayet güzel ferah bir hava katıyor aracın içerisine. Kapı kolumuz da aynı şekilde arkadakiyle aynı. Ön kapıdaki hoparlör bu tarafta kumandaların ön kısmına konumlandırılmış. Ön koltukları da arka koltuklarıyla aynı tasarıma sahip. Yine aynı şekilde üst taraflar deri, başlık deri. Ön kısımda şurası hafif deri. Kumaş devam ediyor arkaya doğru. Burada derinlik yükseklik ayarı koltuğumuzun yapılıyor. Şuradan ileri geri ayarı, şuradan da belini ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlı olmayan emniyet kemeri mandallarımız da ön tarafta bu kısımlarda bulunuyor. Şimdi aracın ön dashboard'una, göğüs kısmına geçelim. Ön kısmına geçtiğimizde üst kısımda göğüste sert plastik bulunuyor. Şurası Gösterge panelinin üst kısmı ayrı bir plastikten yapılmış ama o da aynı şekilde sert plastik. Burada sonradan takılan park sensörümüzün metre ölçeri bulunuyor. Burada havalandırma menfezimiz bulunuyor. Alt tarafta far yükseklik alçaklık ayarımızı yapabildiğimiz buton, şerit takibi açıp kapattığımız buton bu kısımda. Elektrikli aynalarımızın ayarını yaptığımız joystick de bu kısımda bulunuyor. Direksiyonun arkasında hız sabitleyici ve hız limitleyici yapabildiğimiz kolumuz mevcut. Sinyal kolu üzerinden far açıp kapatma işlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Direksiyonun sol kısmında sesi açıp kapatma, sesli komut. Şu kısımda da yol bilgisayarında değişiklikler yapabildiğiniz buton mevcut. Sağ tarafta da telefon rehberine ulaşabildiğiniz kısım mevcut. Direksiyonumuz gayet güzel bir deriden oluşuyor. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Gayet yumuşak ve güzel bir deri. Henüz daha parlamamış. Uzun sürelerde parlayacağını düşünmüyorum çünkü gayet güzel bir deriden yapılmış. Direksiyon üstündeki piyano bilek detaylar direksiyona güzel bir hava katmış diyelim. Ve gösterge panelimize geçelim. Gösterge panelinin ışığını yükseltip azaltabildiğiniz butonlarımız burada mevcut. Burada tribi sıfırladığınız tuş mevcut. Burada da galiba arızalar arasında geçiş yapabildiğiniz bir tuş mevcut.
Evet.
Sağ tarafa geçersek, tarafa geçtiğimiz zaman bizleri küçük bir ekran karşılıyor. Üst paketlerde galiba daha büyük bir ekran.
Büyüyor. O plastik kısmı tamamlıyor.
Aynen, galiba daha büyük bir ekran geliyor. Siyah beyaz bir ekran. Ve 5 inç civarlarında bir ekran. Şuradan USB'yi bağlayabiliyorsunuz şarj etmek için. Alt kısımda dörtlülerimizi yakabildiğimiz düğmemiz ve merkezi kilit düğmemiz mevcut. Üst kısımda havalandırma menfezlerimiz mevcut. Ve şurada gerçekten benim çok beğendiğim ve bu bazı eksikliklerin olduğu bu arabadan beklemediğim güzel bir detay. Ahşap ön kısımda göğüste tercih edilmiş. Böyle gayet güzel bir malzeme kullanılmış. Alt tarafta manuel klimamız mevcut. Onun altında 12 volt bir çakmaklı girişimiz mevcut. Alt kısımda 2 adet bardaklık. Onun önünde yine küçük bir göz bulunuyor. 5 ileri şanzımanımızın vites kolu burada. Arkada gayet güzel deri kaplı bir el frenimiz mevcut. Kromlarla bezenmiş. Deri kaplı aynı şekilde yan tarafları krom vites kolumuz burada. Burada gayet küçük bir kol dayamamız mevcut. Yükseklik ayarını yapabildiğiniz bir kol dayanağı. Şimdi aracın sürüşüne geçelim. Evet, aracın sürüşüne ufaktan başlayalım. Mustafa, hoş geldin kardeşim.
Merhabalar, hoş buldum.
Araç sahibi Mustafa benim okuldan arkadaşım. Aracımızı çalıştırdık. Debriyajı yukarıda kavrıyor biraz.
Evet, çok yukarıda.
Sonra evet Mustafa, biraz araçtan bahset bizlere.
Araç ilk geldiğinde biraz hoşuma gitmedi. Motoru küçüktü.
Evet.
Yani ışıklarda ya da böyle bir iki sıkıştıranlarda falan istediğim performansı çok vermiyordu.
İkinci viteste kalktım. Güzel. Çekişten düşmedi.
Ama sonra yok estağfurullah.
Evet, devam et, seni kestim, kusura bakma. Kemerini tak istersen.
Sonra alışıyorum ama yavaş yavaş.
Evet.
Şimdi güzel oluyor yani yakıt konusunda da öğrenci adam için tasarruflu oluyor yani.
Yani zaten burada 5,5 litre yazıyor. Sen bu değerleri yakalıyorsan senin için yeterli yani.
Evet.
Ya bu araç da zaten yani Sıfır olsun, sorunsuz olsun diyenler için gayet yeterli olacaktır bence. Manuel şanzıman bir o sıkıntı işte. Bir de debriyajımız biraz yukarıda kalıyor.
Bunda otomatik vites için 150 bin fark biniyor araçta.
Evet, baya baya geliyor. Galiba yanlış hatırlamıyorsam bir üst ÖTV dilimine geçiyordu. O yüzden o kadar pahalıydı.
Muhtemelen.
Arabanı verdim bize, sağ ol.
Evet.
Yani kimse bunu yapmaz kolay kolay.
Canı sağ olsun.
Allah razı olsun, sağ olasın. Direksiyon gerçekten çok yumuşak ve kullanırken rahat hissettiriyor. Direksiyonun derisi hissiyatı, aynı şekilde vitesin derisi ve hissiyatı gayet güzel hissettiriyor. Hiç ucuz bir arabada olduğunuzu hissetmiyorsunuz. Hani ucuz derken şöyle, sen de yanlış anlama.
<laughs> Yok yok.
Yani Avrupa'da bu tarz araçları genelde evin ikinci aracı olarak aldıkları için ucuz demek durumunda kalıyorum maalesef. Yani dar alan manevralarında gayet iyi, ideal bir araç. Yani özellikle kadın şoförlerin rahatlıkla kullanacağı bir araç. Aynı şekilde tek yaşayan insanlar da gayet güzel şekilde kullanır. Sen mesela bir öğrenci olarak senin için fazlasıyla yeterli bir araç bence bu.
Evet. Araçtan bayağı bahsettik.
Yani ben manuel araba tecrübem pek olmadığı için vites geçişlerinden falan bahsetmeyeceğim. Zaten ben düzgün geçiremiyorum ama şu an bak tutturdum.
Hı.
Mesela devri tutturdum, debriyajı tutturdum. Çok güzel geçti vitese. Ama ben teşekkür ederiz ablacığım bize yol verdiğin için.
0 yüzü 13.3 saniye.
113.3 saniye. Şurada bir denemek isterdim de manuel araç şimdi güvenemiyorum kendime ya. Hatta şöyle normal hızlanacaksın mesela, arkadan seni sıkıştırırlar.
Ha.
2'de bastım. 2'de oturdum dip gaz. Yürüttüm. 5000 devirde oldukça geç 3'e attım. Hala 100 olamadık.
Canlı lafı.
85'teyiz. 4 dedim. Şuradan çukurdan kurtuldum. Gazımı yine dipledim. Ama beni savurdu maalesef. Korktum, yavaşladım. Bak hemen 2 bastım, 5.6'ya çıktı. Demek ki bu arabayla basmayacaksın abi.
Basmıyor. Basarsan biraz ilk zamanlar basıyordum çünkü 7-8'den aşağı düşmüyordu hiç.
Basarsan yakıyor. Aynen. Aynen hatırlıyorum ben o ilk zamanlar 7-8 yakıyordu. Çok yani yüksek bir değer. Manuellerin tüketimi hep otomatiklerden düşük oluyor. Devri her zaman 2500'de falan tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
Oza tuttuğun zaman da araç güçte kalıyor.
Hı.
Yani gaza bastığında yürüyor. Bak ben mesela 1000'den kaldırdım. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Düşük devirde bayılıyor mu diye. Gayet bayılmıyor. Gayet güzel kalktı yani.
Yani düz yolda bayılmıyordu ama biraz yokuş çıkarsan biraz bayılıyor yokuştayken.
Şurada bir yokuş var şimdi, orada deneriz. Deneriz şimdi orada.
Biraz hele bir de arkada da yolcu varsa, ağırlığı da artarsa.
Şu an biz araçta 2 kişiyiz.
Araç 1 ton 100 kilo bu arada.
1 ton 100 kilo mu? Aynen ondan bahsetmedik bak, yazarız onu da. Karartmalı aynamız bulunmuyor, ondan bahsetmedik, ondan da bahsedelim. Burada makyaj aynamız var, ışıksız.
Açtığında <laughs> yok mu?
Yanmadı. Yok <laughs> adam ya kendi arabasını tanımıyor ya, var mı böyle bir şey?
Aracı yeni aldım arkadaşlar. Daha yavaş yavaş.
Yeni aldım diyorum oğlum, 5000 lira lan araba, 4000 lira.
5000'i
Oğlum ama sen çok yapmışsın ha.
ben biraz geziyorum.
Ha, değil mi?
Şimdi burada yokuşa girdim. 1000 devirde ben vites küçültemiyorum. Oo, titredi.
Bayıldı.
Arkadan kornayı yedi.
Artık ikide de kalkmaz artık istiyorum.
Aha, istop etti bir de. He. Bak, gerçek şeyi yaşadık.
<laughs> Artık bir de.
Gerçek senaryoyu.
<laughs>
Benim gibi olursan kalırsın bu arabada. Bu arabanın bence en büyük şeyi o zaten.
Evet, kontrafat öyle.
Değil mi? Çekiş.
Geç bıraktım. Heh.
Geç bıraktım. Güzel kavradık, götürdük birinci viteste. 1300 devirin altına düşürmemen gerekiyor.
Evet, bir
1300 devirin altına düşürdüğün zaman çekmiyor yokuşta maalesef.
boğuluyor.
Aynen. Takılıp kalırsın. Az önce olduğumuz gibi. Çok güzel bir senaryoydu.
Arabanın 169'da da fabrika limitörü var bu arada.
Sen az önceki gerçekten iyi bir şey oldu. Hani böyle bir kadın düşün.
Evet.
Yani kadın diyeyim de ben de yapıp süremedim. Kadın olmasa yani genelleme yapayım.
Genelleme yapıyoruz biraz, evet.
Genelde ben de zorlandım. Ama yani bu tarz bir durumda turbosuzluğun acısını hissediyorsun gerçekten.
Çekiyor, evet.
Yani bir de
Işıklarda da öyle yani biraz o yana ilk başta da yani daha önce başka bir daha beygirli yüksek motorlu turbolu bir araç kullandıysanız ışıklarda sanki herkes gidiyor siz kalıyor musunuz gibi.
heh, aynen. Buradan dönerek heh, sen orada kalacaksın gibi geliyor.
Evet.
Dönüş çapı da gayet güzelmiş bu arada. İlk defa gördüm böyle.
Güzel, evet, şey dönüyor. Yani daha hiçbir yerde geri gidip dönmek zorunda kalmadım.
Yok, gayet iyi dönüş çapı.
Araç bu arada son anda en iyi şehir otomobili seçildi direkt.
He, şeyde Fransa'da mı?
Fra- Vallahi o kadar detay bilmiyorum.
Avrupa'da mı?
<laughs> Ben de şeyde gördüm.
Bakarız ona. Ona bakar altına yazarız.
Yani direkt
Ya gerçekten bak içi geniş.
yani şey hani uygun fiyata hem konfor yapıyorsun.
Dışarıdan küçüksün, kaputun kısacık. Aynen, çok gayet iyi yani.
Yani motora çok bir şey diyemem.
Aynen.
Çok iyi bir motor performans sağlamıyor.
Yeterli abi, 5,5 litre yakıyor ya.
Evet.
Atmosferik hangi araba 5,5 litre yakıyor şu an?
Yani yakıt olarak sıkıntısı yok.
Aynen.
Ama yani ben biraz hızlı gideyim, biraz sıkıştıranlara cevap verin diyorsanız onda biraz şey yapar yani.
Tüm benzinli arabalar çok yakıyor. Onda bir benzinli arabalar çok yakıyor onda.
Hem yakar hem de çok istediğiniz
Öyle yaptığın zaman. Bize de yok kime sinyal yapıyor.
yine trafik kurallarına uyalım ya. Yani.
Ya o tabii uyumak lazım abi. Ama arka tarafın bak, dur ben bir sesini de dinleyeyim ya.
Alışkanlık.
Yol sesi, motor sesi.
Biraz alıyor yol sesi.
Ses kapanıyor. Dur bakayım bir. Vites atayım 2500 devirden 3'e attım. 3'e attım 2000 devirdeyim.
Şimdi motorda da hem alt taraf açık hem şeyde kaputta şey yok, yalıtım yok.
Aynen. Üst tarafta yalıtım yok. Arada da yok.
Ses ses alıyor.
Motor sesi geliyor. Motora zaten yakınsın. Motor dibinde çalışıyor. Ses her türlü geliyor. Yol sesini de şöyle anlarız. Yol sesi var.
Var, alıyor.
Var.
Ben çünkü bazen bayağı kesim yerlere yüzden giriyorum yani çekinmiyorum girerken.
Tabii tabii. İşte bir de bu yüksek yani.
Evet.
Baksana ben geçen gün mesela Kia Stonic sürdüm. Biraz oluyor bir ya 3-4 gün oldu.
Hı.
Kia Stonic sürdüm. O mesela bir B SUV normal şartlarda. Onun daha yüksek olmasını beklersin. Ya ama baktığın zaman bu neredeyse ondan daha yüksek gibi. Ya bu bir B hatchback sonuçta.
Evet, yerden yüksek.
Yani SUV isteyen insanlara yönelik de bir araç aslında bir yere baktığın zaman.
Öyle evet öyle.
Yani düşük fiyatlı C3 Aircross yerine direkt C3 alınabilir fiyat bandına.
Yani tümsekten falan geçerken acaba altı sürter mi diye hiç düşünmezsin yani.
Yo yo, öyle asla öyle bir şey düşünmedim. İyi ya kanka, arkayı falan açmıyor arkayı.
Yo fazla salmıyor kendini.
Torsiyon falan ama gerçi hepsi torsiyon. B segmentinde. Arkayı açmıyor, güzel. Beğendim.
Bir de lastikler de yeni ya tutuyor.
Bir aileye bu araba yeter ha, rahat. Çok rahat yeter yani. Mesela bir çocuğu var.
Yani bir aile için güzel araba evet.
Anladın mı? Bir çocuğu var.
Evet.
3 kişilik bir aile. Çok rahat götürür getirir istediği yere.
Öyle evet öyle.
Yani iç genişliği de güzel. Bak hani omuzlarımız birbirine çok uzak.
Hmm.
Koltuk uzak.
Citroen'in bir güzel olayı da boş paket araba da alsan adam arabaya yine bir şeyler koyuyor.
Oo, işte evet. He, aynen.
Yani bomboş vermiyor. Clio'ların modelleri arka camlar manuel yani çok rezil bir görüntü yani.
Citroen aynen. Bak mesela. He, aynen abi, yok rezil ya. Bir de fiyatları da yakında abi birbirine, değil mi?
Bayağı yakın. Ben işte ilk Clio alacaktı babam. Clio'ya biraz şey yaptı. Hatta adamla da biraz anlaşma yoluna girmişler.
Evet.
Geri sonra arabanın arka camları manuel diye ya o kadar yani o kadar dedim de yine günümüz şartlarında çok para değil gibi de yani yine para manuel adam arkaya şey koymuş.
Ya abi yapmayın şunu ya. Yok abi, deli misin? Bir sürü para veriyorsun ya.
Buna yine şerit takibini, limitörünü koymuş.
Servet ya. Şerit takibi var.
Hani ekran büyük olabilirdi, belki renkli olabilirdi.
Hız sabitleyici. Yeter. Şeyde de bu da yok. Clio'da.
He bu da yok aynen.
Clio'da bu da yok. Şeyde yok. Egea'da.
Kullanıcı olarak şunu söyleyebilirim, bana soran da oluyor. Yani almak istiyorsanız bu bütçede bu konforlu araba bulamazsınız.
Başka yok. Yok.
Yani ama ben illa performans istiyorum, işte biraz hızlı yapmak istiyorum diyorsan o zaman yukarı doğru çıkacaksın.
O zaman çıkman lazım. Fiyatı çıkar.
Ama onun dışında
Bak performans istiyorsan var ya B segmentinde. 1.3 TC Clio var.
evet, ama performans derdiniz yoksa gayet her türlü ihtiyacınızı karşılayacak.
Şu direksiyona 50 ile gidiyorum şehir içinde.
Hmm. Ani manevra.
Ani fren yapacağım şimdi bir saniye. Korkma. Tamam mı? Arkam bomboş.
Yarın
Bir top fırladı. Her fırlayan topun arkasından bir çocuk fırlar.
Teşekkür.
Böyle yaptım.
<laughs>
Durdu. Gayet güzel durdu. Hiç sıkıntı yok.
Sürücü kurslarındaki eğitim gibi oldu.
Aynen. Bunda ben bir fren yapmıştım var ya. O bence. Yani uzun yolda da sen sürdün.
Evet.
Nasıl uzun yolda?
Yo güzel rahat oluyor.
Sollamada falan tırmır.
Tırlarda rahat ama <laughs> evet, bir tık belki küçültebilirsin.
Bir vites küçültürsün. He tabii. Aynen. Ya, otomatik araba da onu yapıyor zaten.
Evet.
Gaza bastığın zaman bir vites küçültüyor aynen.
Zaman vites küçültüyor.
Şöyle oturma pozisyonundan falan bahsedeyim. Ben rahatım şu an. Tavanda da rahatım. Koltuğu tam da ayarlamama rağmen rahatım yani. Bak yokuşta yine bak bayılacak.
Oluyor. Ama kalkar buraya.
3'te 30'da çıkıyorum 1100 devir civarında.
Buraya geç.
Çıktı. Çıktı. Helal ulan. 3'te 1100 devir civarında çıktı bu yokuşu.
Golfçü arkadaş geçsin. Burada dönerken yattı mesela. Bayağı yattı.
Yaptı.
Hissettim onu. Bir de virajdan viraja atayım arabası zaten değil.
Değil.
Asla değil yani. Üretenler de bunu söylemiyor. Alanlar da böyle düşünmüyordur çoğunlukla. Sen de öyle aynı şekilde.
Ya.
Yapıyor. Ama direksiyon falan güzel abi. Bak hızlanınca sertleşiyor.
Evet.
Onu beğendim. Kimi araba yumuşacık kalıyor hala. Şeyde dar manevralarda da çok yumuşak. Şehir içinde mesela 3. viteste 40'da 2000 devirde gidiyor. Güzel bence.
Anlık ne yapıyor mesela? Anlık da çevir.
Anlık nasıl bakacağız?
Çevir.
40'la gidiyorum 2000 devirde 5.1 mi dedim? Bak yokuş çıkıyorum. 3.9, 4.5, 4.9. Bastıkça artıyor ama.
2'de 2'desin ama.
Aynen.
Bir şey geldim biraz daha oturuyor.
3'e geldim. 40'la gidiyorum. 2.9, 3.4, 4.1.
Bastıkça artırıyor.
Bastıkça tabii devir yükseldikçe artıyor. Şöyle içerinin sesini de bir dinletek ya. Mesela şehir içinde gidiyorum. Teker uğultusu var.
Var evet alıyor.
Teker uğultusu var.
İşte sorun altı açık.
Aynen. Bir hava sesi geliyor.
Oradan çok alıyor. Evet evet. Yani bir su
Bak 50'de 2000 devre yakın düz yol 4.7 falan ya. Bu araba az yakıyor.
4.3 şehir içi 5.5'ti galiba.
Vay. 1 litre koy üstüne 6.5.
Ha 1 lira aynen.
Çok iyi. Bir 1.4 dizel polosu var abi. 3 litrelerde geziyor.
Heh, kuzenimde de aynen 1.4 dizel var.
1.4 dizel polo. 3-4 litrede gezer.
17 model 3-4 bile diyor yani tam sürersen 2.5 3 3 öyle sürüyor.
Aynen. 2.5'a görüyorsun. He, he. Aynen aynen.
Onlar da hiç yapmıyor yani. O araba hafifti ama ya.
Şeyi var.
O araba biraz küçüktü ama buna göre mesela benim kuzenimde var.
He, o hafif canım. Küçük tabii.
Yani buraya sen oturduğunda arkaya birinin oturması mümkünatı yok neredeyse.
Bir de aynen. Bir de dizel zaten az yakıyor. Bir de o araba turbolu.
Evet.
Bu atmosferik benzinli. Aradaki fiyat farkına da baktığın zaman ben olsam bunu seçerdim.
Ben de ya aynen.
Yani bu Volkswagen illa Volkswagen olsun diye bir şartım yoksa ben bu arabayı alırdım.
Yok. Ya bir de şey mesela aynı fiyatı denk geliyor hemen fiyatlar biraz birbirine çakışıyor ama bu sıfır.
Aynen. Bu sıfır o 5 yıllık. Hatta 6 yıllık.
O 5 yıllık araba. Evet 6 yıllık oluyor.
2017 model diyorsun bak. Arabanın bana hissettirdikleri genel olarak güzel yani. Ama wow. Ciğerli ha.
<laughs>
Makine ciğerli. Bana güven verdi şahsen.
Takla atar mı şimdi teker keser mi?
Ama atabilir ha. Yani salla çünkü yatıyor.
Atabilir evet. İşte biraz direksiyon manevrasına bağlı. Çok biraz keskin yaparsan atar direkt.
Heh, aynen. Yumuşak.
Yumuşak ve yumuşak atarsan.
Araba yumuşak. Amortisörler yumuşak. Evet, yavaş yavaş.
Araba şeyi yapıyor bu arada. Mesela kalkarken gaz senin vermen gerek yok.
Hı.
Araba kendi gazını veriyor.
Nasıl?
Bak mesela evet yarım debriyaj yapsa ayağın freninden de çek.
Yarım debriyaj ne yapayım? Yaptım.
Bak gazı arttırıyor.
He, bak bu güzelmiş ha.
Kalkışını yaptırıyor sana.
Yokuş kalkış bak bu çok güzel. Ben bunu kullanmadığım için kalkamadım zaten. Ben arabalara böyle gözü gibi bakan bir insanım yani.
Arabalar da şoför için bir oğlu gibi ya.
Kesinlikle öyle. Yani eşek diyeceğim. Eskiden <laughs> atı varmış adamın.
Evet.
Atına nasıl bakarmış düşün yani. Şimdi bu işte buna bakmazsan seni yolda koyar. Ya adamın arabasına bakayım mesela kirli, pis içinde. Belki bir yıldır yıkanmamış.
Evet.
İçi pislik içinde. Yerde böyle bozuk para geziyor. Ya abi insan bir dönüp bak ya arabanın içine, değil mi?
Ya bindiğinde şöyle bir temizliği, ferahlığı hisset arabaya bindiğinde.
He? Ha?
O direksiyonu çevirirken de rahat hisset.
Ya bu sefer ne oluyor biliyor musun? Ha? İçinde rahat hissetmen lazım kendini. Bu sefer o trafikteki o adamın şeyine de yansıyor biliyor musun? Gerginliğine.
Öyle öyle tabii evet.
Vallahi böyle pis bir ortamda mesela oğlum ben orada mutlu olamam ki. Ya araba ya bir erkeğin bence en mutlu olduğu yerlerden birisidir araba.
Öyle öyle kesin öyle.
Yani
Şimdi bunu biraz saplantı haline getirenler de var.
ben mesela.
<laughs> Çok ben o kadar daha saplantılı olmadım.
Yok. Ya öyle şey hani saplantı değil de zevk, hobi.
Evet, evet aynen.
Bir arkadaş zaten yol arkadaşı.
Evet.
Yani yol arkadaşına iyi bakmadığın zaman sana iyi bakmaz kimse. Bak 2 litre yakıyor şu an. Gaza hafif basıyorum. 50 2400 devir civarındayım. 2 litre yakıyor. Muazzam. Bunda da bir Clio var. Clio'nun dizelleri hiç yakmıyor ya.
Ya o da yapmıyor.
Gerçekten hiç yakmıyor.
Clio'lar da hafif ama bence ya.
Çok hafif. Bir Polo bulayım da ben de test edeyim bari. Videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. C3'ten böyleydi. C3 manuel şanzımanı 1.2 motoruyla benim kötü manuel şoförlüğümle beraber bize güzel şeyler sundu bugün. Ben beğendim, şehir içi için ideal bir araba. Zaten ben her arabayı beğeniyorum da her araba güzeldir zaten. Bu arkadaş niye durdu orada?
Evet, bunun kendince güzelliği var.
Oo, selektörlerin kuvvetli ha Mustafa.
Güzel yani mesela şu an hava yine karardı ama ben mesela çok aydınlıkta da selektör çaktığımda evet.
Farları çok güzel. Farlarını işte şurada şeyde reflektörlerden far. C3 bize güzel eşlik etti bugün.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen, videomuzu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı. Yani böyle böyle büyürüz inşallah diye düşünüyorum. Ben zaten arabada pek sıfır araba çekme taraftarı değilim.
Evet.
Yani daha milletin ulaşabileceği, daha orta kesime hitap eden arabaları çekme taraftarıyım.
Ya bir de şey kullanıcı deneyimi de sunmuş olursun bu sayede.
Heh, kullanıcı deneyimi. Mesela senin deneyimlerinden bahset.
Mesela da,
Sen bunu zaten daha 4000 kilometrede bir arıza marıza bir şey yaşamadın.
evet bunda evet
Çok şükür inşallah hiçbir zaman da yaşamaz.
inşallah.
Videomuzdan böyleydi. Herkes Allah'a emanet diyorum herkese.
Kendinize iyi bakın.
Aynen. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizim araba da karşıda duruyor. Mehmet de bizi bekliyor. Mustafa'cığım çok teşekkür ettim kardeşim.
Rica ederim kardeşim ne demek.
Allah razı olsun desteklerin için.
Her zaman.
Bu arada Instagram'da Mustend takip etmeyi de unutmayın diyerek aynen burada da yazıyor.
<laughs> Burada yazıyor zaten.
Takip etmeyi unutmayın. Herkese hayırlı günler. Güzel oldu.
Güzel oldu harbi.
Güzel oldu. Çok güzel oldu.
Sadece bir tek işte golsümleri onları kesersen diyorsun çok uzun olur.
Aynen.
Kanka seni beklettik ya.